Banyoyu temizledin mi? Did you clean the bathroom? Evet, ama aynayı silmeyi unuttum. Yes, but I forgot to wipe the mirror. Ben aynayı temizleyebilirim. I can clean the mirror. Lavabo çok kirliydi, şimdi daha iyi. The sink was very dirty, now it looks better. Mutfak dolaplarını da temizleyelim mi? Shall we clean the kitchen cabinets too? Evet, içlerini de silelim mi? Yes, shall we wipe inside them too? Bence sadece dışlarını silelim. I think we should only wipe the outside. Çöpü kim dışarı çıkaracak? Who will take out the trash? Ben çıkarırım, sen yeni poşet koyar mısın? I will take it out, can you put a new bag? Üst raflara ulaşamıyorum, bana yardım eder misin? I can't reach the top shelves, can you help me? Tabii, ben temizleyebilirim. Sure, I can clean them. Koltukları da süpürelim mi? Shall we vacuum the couches too? Evet, çünkü çok toz var. Yes, because there is a lot of dust. Elektrik süpürgesinin sesi çok yüksek. The vacuum cleaner is very loud. Evet ama hızlı süpürürsek sorun olmaz. Yes, but if we vacuum quickly, it's fine. Ev şimdi çok güzel kokuyor. The house smells so nice now. Evet, çünkü temizlik malzemeleri güzel kokuyor. Yes, because the cleaning products smell good. Bugün çok yorulduk. We are very tired today. Evet, ama ev tertemiz oldu. Yes, but the house is very clean now. Biraz dinlenelim mi? Shall we rest a little? Evet, çay yapalım mı? Yes, shall we make some tea? Yerleri sildin mi? Did you mop the floor? Hayır. Önce süpürmem gerekiyor. No, I need to vacuum first. Tamam, ben camları silebilirim. Okay, I can clean the windows. Cam temizleyiciyi nereye koydun? Where did you put the window cleaner? Mutfak dolabının içinde olmalı. It should be in the kitchen cabinet. Toz bezlerini nereye koydun? Where did you put the dust cloths? Onlar banyodaki rafta. They are on the shelf in the bathroom. Halıyı da yıkayacak mıyız? Are we going to wash the carpet too? Hayır, sadece süpürelim yeter. No, just vacuuming is enough. Buzdolabının içini temizleyelim mi? Shall we clean inside the fridge? Evet, bozuk yiyecekleri atalım. Yes, let's throw away expired food. Çamaşırları yıkadın mı? Did you do the laundry? Evet, ama hala kuruması gerekiyor. Yes, but it still needs to dry. Ütü yapmam gerekiyor ama çok üşeniyorum. I need to iron, but I feel lazy. Sen ütü yaparken ben bulaşıkları yıkayayım. While you iron, I will wash the dishes. Bulaşık makinesini boşalttın mı? Did you empty the dishwasher? Hayır, şimdi yapacağım. No, I will do it now. Ev şimdi gerçekten tertemiz oldu. The house is really clean now. Evet, şimdi biraz dinlenebiliriz. Yes, now we can rest a little. Biraz müzik açalım mı? Shall we play some music? Güzel fikir, rahatlamak iyi olur. Good idea. It will be nice to relax.